Selamlar dostlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Last Guest oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzu şöyle başlatalım. Ben de oyundan biraz bahsedeyim. Uzun bir yoldan geliyoruz ve konaklamak için bir motele giriyoruz arkadaşlar ve motelde başımıza korona, paranormal olaylar geliyor. Portland'dan arabaya geliyorum. Set arkadaşımla uğradım. Harika zaman geçirdim. Partiler, bira, her şey mükemmeldi. Bizim eleman da bu gördüğünüz kişi arkadaşlar. Birkaç gün daha kalmayı düşünmüştüm ancak gitmem lazım demiş. Yani şu anda arabayla gidiyoruz ve otele uğrayacağız arkadaşlar. Bir motel bulup geceyi geçirip biraz uyumak zamanı. Buralarda bir otel olmalı. Birkaç kilometre önce bir tabela görmüştüm. Ee, önemli olan sıcak bir duş, yatak, sessizlik. Köpek gibi yorgunum. Köpek gibi yorgunmuş. Şöyle bir otele giriş yaptık. Yağmurlu bir günde. Yağmur yağıyor, hava kararıyor. Çok yorgunum, gözlerim kapanıyor. Ee, resepsiyonu bulup check-in yapmam lazım diyor. Kaldığımız yer şurası arkadaşlar. Kalacağımız yerde daha doğrusu. Böyle eski bir yere benziyor. Motelimizin ismi de Holiday Motel arkadaşlar. Hemen şöyle bir resepsiyona doğru gidelim. Bakalım. Şöyle güzel bir resepsiyona girdik. Eleman da bu. İyi akşamlar. Bu gece kalacak bir odanız var mı? Bütün gün araba kullandım. Çok yorgunum. yedi numara hazır. Harika, alıyorum. Ne kadar? İkinci katta daha yakın bir yer var mı? Ödersin. Birinci katta yedi numara oda, başka oda yok. Ee, tamam yedi numara olsun. Neden bu kadar boş? Otel terk edilmiş gibi görünüyor. Misafirler var. Hepsi görünmüyor. Hayalet misafirlere sahibiz galiba arkadaşlar. İsim, tarih falan imzalamamızı istiyor bizden. Geliyorlar, geliyorlar. Herkes gitmiyor. Ne diyorsun sen? Dalga mı geçiyorsun? Evet, zaten başından belli arkadaşlar yani. Lanetli bir otele gireceğimiz. Kapıcı da salak salak konuşuyor. Şu anda imzamızı attık herhalde. Masaya imza attık. Öyle bir ses çıktı arkadaşlar. Evet, anladım. İmzalayacağım. Ama burası ne garip bir yer. yedi numara sesini alık ve iyi geceler. Anladım. Sesimizi azaltmamızı istiyor arkadaşlar. Kapıcıyla görüştüğümüz kadarıyla da kahretsin, bu kapıcı gerçekten çok tuhaf, ürkütücü. Sadece odama gitmem gerekiyor. Duş alıp uyumak istiyorum. Otelde misafirler varmış ama görünmüyorlarmışlar. Garip bir şekilde. Şöyle bir odamıza giriş yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir oda. Derli toplu yatak falan güzel yani, beğendim. Bir motele göre iyi bir oda. Şöyle burası da banyomuz arkadaşlar. Tuvaletimiz ve duşumuz. Sonunda duşa girebildim. Berbat bir gündü. Yol tozuyla kaplıyım. Şimdi sıcak bir duş alıp biraz dinleneceğim. En azından bu şefte normal bir şey var. Önemli olan suyun suyu. Allah belanı vermesin. Uh. Oğlum Allah belanı versin. Sen nereden çıktın ya? Seni koridordan takip ettim. Oradaki tuvalete arızalı ve tamir edilmesi gerekiyor. Dün bir şikayet geldi. Abicim dün geldiyse dün yapsaydın. Benim kalacağım gece mi tamir etmek geldi aklına tuvaleti? Tamam, istemiyorsan yapma. Daha sonra gelirim gece yarısından sonra. Gece yarısından sonra niye geliyorsun abi benim odama sen ya? Arkadaşlar bu tamirci büyük ihtimal sıkıntılı bir karakter. Bununla ilgili bir sorun yaşayacağız büyük ihtimal ileri doğru. Tam da ihtiyacım olan şey ya, ayakta duramıyorum diyor. Evet, odamıza doğru geçelim arkadaşlar ve gecemizi bu yatakta geçireceğiz. Şöyle bir yatağa alalım. Arkadaşlar o tamirciye dikkat etmemiz lazım. Kesin bize bir sıkıntı çıkaracak abi.
Şöyle bir yatağımıza uzandık. Allah, kapı çalıyor. Gece gece inşallah tamirci gelmemiştir. Kahretsin, burada başka kim var? Daha ya yeni yattım, kapı çalıyor. Arkadaşlar bakalım kapıya kim geldi? Resepsiyon gelmiş. Tamam, sıkıntı yok. Hey, kapıyı sen mi çaldın? Ne istiyorsun? Pencereden dışarı bakıyordum, bakma demiştim. Oğlum dışarı bakmadım ki pencereden. Pencereden dışarı bakmadım ki. Burada olduğunu biliyor. Artık çok geç. Kim bilir, normal konuşun, dalga geçmeyi bırakın arkadaşlar. Birisi burada olduğumuzu biliyormuş. sekiz numarada komşular mı? Duvarın arkasında ne var? Bir delik. Oradan bakıyor. Her zaman bakar. Beni korkutuyorsun. O kim? Neler oluyor? Duvarda dokunma. Deliğe bakma. Orada yaşıyor. Hep orada yaşadı. Onu uyandırma. Allah. Oğlum. Senin gibi kapıcının ben kapıyı kapat lan. Oğlum bu perdeyi kapatabiliyoruz mu? Abi bizi camdan falan bak diyor. Biz camdan bakmadık ki. Geçelim abi yatağa. Arkadaşlar bu kapıcı niye böyle bizden kaçtı? Salak salak şeyler söyleyip. E, yatağa da uzanamıyorum ya. Evet, yatağa uzandık. Bakalım inşallah bir daha kapı falan çalmaz abi. Geceyi geçirip bir kahrolası otelden gitmek istiyorum. Evet, sabah oldu arkadaşlar. Sıkıntısız bir sabah geçirdik Allah'tan. Kahretsin ne gece ama başım dönüyor. Bu çöplükten çıkmam lazım. Hem de çabuk. Evet. Geceyi geçirdik arkadaşlar. Şu anda otelden gidelim <laughs> artık. İnşallah sıkıntısız bir şekilde çıkarız. Tamirci falan da gece geleceğini söylüyordu ama uğramadı. Uğramaması daha iyi abi. Şöyle bir resepsiyona uğrayalım. Oda parası burada. Ben gidiyorum. Para tamam. sekiz numara bu gece uyumayacak. Oğlum bu adam niye sekiz numaradan bahsediyor arkadaşlar? Duvara yaklaşma. Her şeyi duyabilir. Ne diyorsun? Hangi komşu? Duvarda bir delik var. Oraya bakma asla. Ne deliği? İyi misin? Gürültü yapıyorsun. Gürültüyü sevmez. sekiz numara o hep oradadır. Onu uyandırma. Evet. Şöyle deli bir resepsiyonla görüşürüz arkadaşlar. Allah'tan geceyi sıkıntısız bir şekilde geçirdik. Ee, arabamıza doğru geçelim. Kapıcı tuhaf bir adam. Ürkütücü. Arabaya binip bu tanrının unuttuğu yerden gitme zamanı. Eyvah. Araba çalışmıyor abi. Araba çalışmıyor. Başımıza bir şeyler gelecek. Tamirciyi bulmam gerekiyor diyor. Şimdi şu kapıcıyla tekrardan bir görüşelim bakalım. O bize ne diyecek? Bu adam da burada robot gibi duruyor arkadaşlar. Hayalet gibi. Hey, arabam çalışmıyor. Ne yapmalıyım? Bir tamirci bul. O ne yapacağını bilir. Tamirci mi? Odada olan mı? Onu nerede bulabilirim? Buralarda her yerde etrafta dolaşıyor. Ona sor ama sekiz numara odaya girme. Neden girmiyorsun? sekiz numarada yine ne oluyor? Duvar dokunma, seni duyacak. Tamirci sana yardım eder. Onu ara. Duvarın yanında ses çıkarma. Kahretsin, bu bilmeceyle beni gerçekten sinirlendiriyorsun. Tamirci nerede? Arkadaşlar bu gene sekiz numarayla payı bozmuş ama bizim tamirciyi bulmamız lazım. Şu sekiz numarayı merak ettim ya. Şu camdan baksak veya girmeyi denesek.
Abi bu da penceresine film çekmiş. Hiçbir şey gözükmüyor. Ama sekiz numarada bir şey var. Şimdi Allah belanı versin lan. Arkadaşlar tamirciyi bulduk. Hey, burada ne yapıyorsun? Tuvalet tamir edilmesi gerekiyor. Sızdırıyor. Buradaki her şey sızdırıyor. Arabam çalışmıyor. Evet çalışmıyor. Ses çıkmıyor otoparkta bak. Hiçbir şey senin araban. Belki de seni bırakmak istemiyordu. Sen ne diyorsun? Bu otelde ne sorun var? Evet arkadaşlar şimdi tamirciyle konuştuk. Arabayı tamir edeceğiz ama yani arabam büyük ihtimal bu tamirci bozmuş olabilir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu otelden gitmemizi istemiyor bu tamirci. Kesin öyle bir muhabbet var abi. Bir de şu sekiz numaralı oda diyor ya. Bizimki yedi olduğuna göre sekiz ya şurası ya şurası. Orada da bir sıkıntı var. Bakalım. Ya abi yoldan da kimse geçmiyor ya. Bu köy gibi bir yer herhalde. Bir Allah'ın kulu yoldan geçmedi abi. Evet. Ne diyorsun usta? Durum belli. Motor bozulmuş. Cidden mi? Şimdi ne yapacağız? Onarım için götürün. Bir iki gün içinde tamir edilir. Bir iki gün mü? Ben bugün gitmek istiyorum. Bugün olmaz. Yedek parça ihtiyacım var. Bekle. Dedi ve kapıcıya burada yiyecek bir şey var mı diye sormalıyım. Lan şerefsiz arabamı da almış arkadaşlar. Valla bu otelde mahsur kaldık. Bakalım ne olacak. Şimdi yemek yemek için bir kapıcıya doğru gidelim. Bakalım bize ne diyecek abi. Hey, burada yiyecek bir şey var mı? Acıktım. sekiz numarada orada ne var? Orada hep vardır. sekiz numara ciddi misin? Ben sadece yemeğimi istiyorum. Bilmem değil. Abi yemek istiyoruz, hala sekiz numaradan bahsediyor arkadaşlar. Oğlum bu nasıl hamburger lan? Kocaman. O bir biftek bu ver. Masaya oturup yiyebilirsin. Tamam. Evet, şu masaya oturup bifteğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. F tuşuna basarak. Şöyle bir arkamda dönemiyorum. Arkamda kesin bir şey çıkacak abi. Şöyle bir manzara eşliğinde yemeğimizi yiyelim. Oğlum. Arkadaşlar geçeni gördünüz mü? Oğlum birisi geçti oradan. Bu hamburger içinde ne tür et var? Tadı garip, midemi bulandırıyor. Oturacağım, yapacak bir başka bir şey yok. Oğlum akşama kadar burada mı oturacağız biz? Akşam oldu, yatma zamanı. Evet abi. Yemeğimizi yedik. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şöyle bir şu kapıyı kapatıp akşam oldu. Ee, kapıcı abi de gitti. Şöyle şeyimize doğru bir geçelim. Odamıza doğru. Geceyi de zaten burada geçireceğiz. Kahretsin, o lanet duvarın arkasında ne var? Kapıcı durmadan ondan bahsediyor. Belki de bahsettiği delik tablonun arkasında gizlidir. Abi biz bence hiç o deliği falan karıştırmayalım. Bu gerizekalı tamirci burada değil değil mi? Sürekli buradan çıkıyor abi bu tamirci. Şimdi bu tablonun arkasında ne var? Duvardaki delik burada. Bakalım orada neler oluyor. Abi o deliğe biz hiç bakmayalım ya. Oğlum bu ne? Arkadaşlar bu yemek yerken gördüğümüz kel adam. Oğlum kadını bıçaklıyor lan. Kahretsin, biri öldürülüyor. Bu ciddi mi? Acilen polis, polisi aramalıyız. Abi şu tabloyu hemen yerine koy. Müzik de değişiyor. Saçma sapan müzikler giriyor. Ee, polisi arayacağız arkadaşlar. Telefon burada. Hemen bir polisi arayalım bakalım.
Kesin abi polis gelmez bak. Buranın telefonu da çalışmıyor arkadaşlar. Polis şu anda meşgul veya hat falan kesik, telefon çalışmıyor. Ee, kahretsin, polis cevap vermiyor. Telefon çalışmıyor mu? Orada bir adamın öldürüldüğünü gördüm. Şimdi ne yapacağız? Oturup bekleyecek miyiz? Kalbim çarpıyor, bunu yapamam. Tamam, nefes al. Nefes almalısın. Kapıyı kilitleyip yatmaktan başka yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Tanrım lütfen bu gece beni öldürmesinler. Oğlum kapı kilitlenmiyor ki. Kapı kilitlenmeden bahsediyor sürekli de. Kapıyı ben kilitleyemedim abi. Oğlum bu gece var ya, biri gelecek ama kim gelecek? Hadi bakalım. Arkadaşlar sıkıntısız bir şekilde sabah oldu. Tanrı'ya şükür hayatta uyandım. Beni öldürmediler. O gece cehennem gibiydi. Resepsiyoniste gitmeliyim. Orada birinin öldürdüğünü söylemeliyim ve polisi çağırmasını istemeli. Bakalım resepsiyona gidelim abi. Polisi çağırabilecek miyiz? Şöyle bir kapıyı açtım. Bu psikopatın odası da burası arkadaşlar. sekiz numara dedi. Gerizekalı zaten sürekli sekiz numaradan bahsediyor. Evet, bizim resepsiyon burada. Şimdi bir konuşalım. Hey, sekiz numara odada birinin öldürüldüğünü gördüm. Hemen polisi aramalıyız. Deliye bakıyordum. Bakma demiştim. Ne dediğini umurumda değil. Bir cinayet işlendi. Polisi ara hemen. Polis gelmez. Telefon çalmıyor. Hep çalmıyor. Ne saçmalığı. Nasıl gelmez? Bir şeyler yapmalısın. Gördüklerini biliyor. Artık gidemezsin. Oğlum biz nasıl bir lanetli otele geldik ya? Kim bilir sekiz numaradaki deli mi? Onunla işbirliği mi yapıyorsunuz? Kapıyı kilitle. Duvara yaklaşma. Ses çıkarma. Dalga mı geçiyorsun? Oturup onların beni öldürmesini bekleyeceğim. Git buradan, arabayı al ama seni bulacaktır. Oğlum arabayı nerede bulacağım? Arabam yok ki benim. Arabayı al dedi. Oğlum burada kim var? Kahretsin, bu kadarı fazla. Buradan gitmeliyim. Acilen bir tamirci bulmalı. Arabada ne sorun olduğunu sormalı ve geç olmadan bu çukurdan çıkmalıyım. Oğlum bu tamirci bu yukarıda mı bekliyor? Şu tamirci yanına doğru gidelim bakalım arkadaşlar. Normalde bizim arabayı o götürdü. Oğlum o gerizekalı kel İnşallah arkamızdan bir yerden çıkmaz abi. Bak müzik değişti. Kesin bir şey olacak. Tamircinin yanına doğru gidelim bakalım abi. Bu tamirci de büyük ihtimal bütün olayları biliyor ama abi burada biz niye buraya geldik ya? Selamünaleyküm dayı. Benim arabaya ne yaptın sen? Hey tamirci, arabamın nesi var? Hemen gitmem lazım. Akşama kadar zor. Akşam mı? Hemen gitmek istiyorum. Burada daha fazla kalamam. Sakin olun. Yedek parçaları getiriyor. Akşama kadar bekleyin. Çok uzun sürüyor. Daha hızlı yapılmaz mısınız? Daha hızlı olamaz. Odanda kal. Duvara yaklaşma. Oğlum herkes duvardan bahsedip duruyor. Görünüşe göre bu geceye kadar beklememiz gerekecek. Abi bu geceye kadar bizi tabuta koyacaklar büyük ihtimal. Kahretsin, tamirci gelmedi. Akşama kadar geleceğine söz vermişti. Ne dağınıklık, yapacak bir şey yok. Odama geri döneyim. Oğlum buradan atlayabiliyoruz mu? İyi, buradan kısa yoldan gidelim abi de. Bu müzik saçma sapan yerlere gidiyor.
sekiz numaralı odanın da perdesi sürekli kapalı arkadaşlar. Ama ışığı açık. Zaten bir tek oranın ışığı yanıyor. Odamıza doğru gidelim abi. Şurayı ben gene kontrol edeceğim. Buradan sürekli birileri çıkıyor abi. Ee, kahretsin, resmi yerine koyduğum çok net hatırlıyorum. Neden kaybolmuş? Aa arkadaşlar de- resim yok. Oğlum resim nerede? Deliye bakalım mı arkadaşlar bir de? Eyvah. Oğlum bizim kapıcıya atmış lan bu deli. Allah belanı versin senin. Of. Aklım çıktı. Oğlum mahvoldum. Bittik abi biz. Bittik. Arkadaşlar ay. Oğlum çok kötü bir müzik var. Dur. Oğlum yeter lan. Oğlum bir dakika. Şşş. Lan. Şu. Oğlum ne yapacağız biz? Arkadaşlar. Oğlum şu müziği kıs, gözünü seveyim ya. Oğlum ne oluyor ya? Ha, sonunda durdu arkadaşlar müzik. Heh, kapı çaldı. Bakalım kim geldi. Evet, ben tamirci. Araba hazır, her şey yolunda. Cidden mi? Sonunda artık buradan çıkabilir miyiz? Anahtarlar arabada, otoparkta. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Sen de buradan gitsen iyi olur. Gidiyorum. Oğlum araba nerede lan? Heh. Arabamız burada arkadaşlar. Buradaki sapık katil bizi öldürmeden gitmemiz lazım. Oğlum ne oluyor lan? Tamirci bayıldı. Tamirci bayıldı arkadaşlar. Şöyle bir arabaya binelim hemen. Vallahi kaçtık galiba. Sonunda kaçtık. Uh. Abi nihayet bu tanrının unuttu. İnşallah arabada değildir abi o katil. Çıkıyorum. Araba çalışıyor ve Tanrı'ya şükür o moteli ve o şaibeli hala kafamda sekiz rakamın olduğu kabusu atamıyorum. Önemli olan eve git. Allah belanı versin. Oğlum önemli olan eve gitmek, birbirini takip ettiğini düşünmemek derken adam arabada çıktı abi. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Büyük ihtimalle bizi arabada yatırıp şey yaptı yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.